Merhaba değerli izleyiciler, güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle programımıza başlıyoruz. Bugün on dokuz Mayıs. Bugün Samsun'da Milli Mücadele Meşalesi'nin yakıldığı gün. Bugün atamızın doğum günü. Bugün Gençlik ve Spor Bayramı. İşte biz de bugün sözü özellikle gençlere bırakacağız. Ama diğer taraftan milli mücadele ruhunu dinleyeceğiz Doktor Sayın Nevin Yazıcı'dan. Kendisi Başkent Üniversitesi Atamer öğretim görevlisi ve Atatürk'ün gençliğe bakışını yardımcı doçent Doktor Sayın Nermin Yazıcı değerlendirecek. Nermin Hanım Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği Bölümü öğretim üyesi. Önce hoş geldiniz diyoruz değerli konuklarımıza ve demiştik ya sözü öncelikle gençlere bırakacağız diye. Seçil Özyiğit Bandırma Vapuru adlı şiiri seslendirecek bize ve Çağıl Sözü Güzel'in kemanı eşliğinde dinliyoruz.
Anadolu'nun yeniden dirilen nefesinde inanç vardı, umut vardı. Samsun'a uzanan Mayıs vardı denizden. Kıyı takmış yaprağını, gülünü, bahar eder. Bir gemi yaklaşır karanlıktan, felek terki diyar eder. Kimseler bağırmaz, çağırmaz, sanki uzaklara bakıp ağır eder. Gönül çarptıkça yelken beyazlığına, rüzgar eder. Bir şey gizli bu Mayıs sabahında, bir şey yoktan var eder. Dağ övünür yeşilinden, toprak dağlarla iftihar eder.
Acılarla, kanlarla, karanlıklarla kundaklanmış bir umudu yük edinmişti Bandırma vapuru. Alnına yazılmış kaderi yıkıyordu Karadeniz'de. Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme. Halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan. Küçük, köhne bir tekne. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır, gözlerim dolar. Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz. Bu gece efkarım var. Ne oldu? Ey gönül ne oldu? Gümüşlere durmaz ağlar. Kan ağlar altmış üç ilimiz, kan ağlar Anadolu. Ben Bandırma vapuru. Duyarım, sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde. Rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan bir şey var gecenin içinde. Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran. Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz. Mustafa Kemal'im güvertede. Duman duman gülüyor uzaktan Anadolu. Gökler gibi, denizler gibi susar yüreğimiz. Ardahan'dan Edirne'ye kadar kan ağlar Türkiye'miz. Kundakta bebekler ağlar, yatakta nineler ağlar. Yolundan dönersek kahpeyiz. Atam, andımız var. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede. Deniz yorgun duruyor. Samsun önlerindeyiz. Dalgaların üstünde alı al, mor mor bir güneş doğar. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde, Gümüşdere durmaz akar. Karanlık günleri geride bıraktık. on dokuz Mayıs, Mayıs'ın on dokuzu. Hiçbir kuvvet bükemez artık kolumuzu.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten harika bir başlangıç yaptık programımıza sayenizde. Sağ olun. Tabii daha projelerinizden de söz edeceğiz, konuşacağız ama hocam önce on dokuz Mayıs'a nasıl gelindi? on dokuz Mayıs öncesi Atatürk nasıl bir duruş sergiliyordu? Buradan başlayalım mı?
Başlayalım. Ama ondan önce gerçekten Seçil bizi on dokuz Mayıs sabahına Karadeniz'e, Samsun'a götürdü. Sizin de başta söylediğiniz gibi bu doksan ikinci yıl dönümünü kutluyoruz. on dokuz Mayıs'ın ve Atatürk'ün de yüz otuzuncu yıl doğum günü e, kutluyoruz.
Çünkü kendisine sormuşlardı değil mi hocam?
Evet.
Doğum gününüz ne zaman diye on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz demişti.
Evet, Atatürk iki kere doğmuştur. Biri bin sekiz yüz seksen bir'dir. Doğduğu ülke karışıktır, parçalanmaktadır, hasta adam artık ölmektedir. Ama bir kez daha on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yeniden doğacaktır ee, ve Anadolu'da e, büyük bir ateş yakacaktır. Kendisi giyecektir o ateşten gömleği. Adeta yere, göğe, dağa, taşa, kadere ve talihe karşı e, meydan okuyacaktır ve Türk milletinin gücüyle, desteğiyle bu yürüyüşü başlatacaktır. Önce bunu söyleyeyim istedim.
Evet. Ee, ve gelelim öncesine. Ee, nasıl hazırlıklar yapılmıştı acaba öncesinde Bandırma vapuruna binmeden önce?
Öncesini. Evet. Mustafa Kemal e, Mondros Mütarekesi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde İstanbul, e, Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren e, Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra öncelikle bunu protesto etmişti. Ve on üç Kasım'da hemen İstanbul'a hareket ediyor. E, buraya geldiğinde yapmak istediği şey e, işgallere karşı önce İstanbul hükümetini, sonra Osmanlı mebuslarını, meclisini, e, bugün e, yakında bir seçim var onu da söylüyorum, milletvekillerini, o milli mücadele ruhunu e, oluşturmak adına onlarla görüşecek. Daha sonra padişahla görüşecek, e, Müdafaa-i Milliye e, cemiyetleriyle görüşmeler yapacak, yabancı basınla da görüşerek haksız işgallere karşı e, ülkenin e, direnişe çağıracak, önlemler alınmasını isteyecektir. Ama tüm bu girişimlerinde ne İstanbul hükümetinden ne padişahtan beklediği desteği göremeyecektir. Destek nereden gelecektir? Erkan-ı Harbiye'deki yakın silah arkadaşlarından bir görev vardır Samsun'da, o göreve Mustafa Kemal atanmalıdır. İlk başta Mustafa Kemal'in bu göreve atanması şüpheyle karşılanacaktır. Biz bu kadar yetkiyi veriyoruz ama bu yetkiyi gerçekten nasıl kullanacaktır? Damat Ferit Paşa, Sadrazam Damat Ferit Paşa'nın en büyük endişesi budur. Haklıdır da bu endişesinde. Ve altı Mayıs'ta Mustafa Kemal e, Karadeniz'de özellikle Samsun olmak üzere dokuzuncu Ordu Müfettişi göreviyle görevlendirilecektir. Görev e, bütünlüğü nedir? Bu